Evet arkadaşlar, bir pazar günü daha çiftlikteyiz. Herkese günaydınlar. Şimdi ilk önce tavuklarımıza bakalım. Tavuklarımıza yulaf ve bayat ekmek veriyorum. Şimdi arkadaşlar böyle deliğin içinden atıyorum. Tavuklar şimdi yumurtlayana kadar burada duracaklar. Kümesin içinde. Saat ortalama 11 civarı falan, 11-12 gibi salıyorum onları. Çünkü şimdi salarsam bu saatte saat 10 gibi falan yumurtluyorlar. Bu sefer saksanlar yumurtaları yiyor. Şimdi tavuklara bakma işi tamam. Yalnız büyük köpekler şu tarafta avlıyor. Enteresan bir durum.
Neyse. Yavru köpeklerimize de bakalım. Küçük ejderhalarımıza. Ondan sonra keçimize arpayısını veririz. Kahvaltı yaparız. Heh. Ne yaptınız bakayım? He? Küçük ejderhalar. Keçimizin önünde ot var. Arpasını veririz. Ne yaptın oğlum ha? Ne yaptın? Yememişsin eşek. Neden yemiyorsun sen bunu ha? Neden yemiyorsun? Tamam bekle. Sen ne yaptın kara ejder? Dur. Ah, kara ejderi neyse. Tamam arkadaşlar. Uy, buna yeni bir tasma almak lazım. Tasması sıkmaya başlamış. Şu anki vaziyet o gösteriyor. Dur lan, ayı oldun ayı. <laughs> Ayı oldun iyice sen ayı. Aha. Ya. Aferin benim kırmızı ejderime. Tamam. Bu çok kıskanıyor arkadaşlar, onun için karadan sonra bunu da seviyorum. Tamam. Tamam mı tosunum, tamam. Tamam. Yemek getireceğim, dur. Dur orada. <coughs> Evet arkadaşlar. Kırmızı ejder yememiştir yumurtalı ekmeğini. Yapacak tek bir şey var. Bunu verelim diğerine.
Evet arkadaşlar, şimdi ejderhalarımıza götürelim bakalım mamalarını. Oo, ağır olmuş be. Al bakalım. Sen de al. Aferin. Tamam tamam tamam. Tamam ekmeğini ye işte. Tamam Metosunum, tamam. Tamam. Tamam, seviyorsun beni, anladım. Aferin aferin. Ye ye. <coughs> Şimdi arkadaşlar keçiye bakacağız. Ondan sonra bir kahvaltı yaparız. Keçiye bu kepekli ekmeklerden verdim. 4 5 tane yeter. Arkadaşlar şurada enteresan bir kuşlar var ama saksan mıdır, ördek midir? Güvercin galiba.
Yani oğlum yemediniz mi lan? Eşek herifler. Bu keçi size emanet. İyi bakın. Ejder yalar. Vallahi başka keçi meçi almam. İyi kızım. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Yeter o sana. Ha, motu da var burada. Sadece canı sıkılır bunun artık. Evet arkadaşlar. Hayvanların bakımlarını bitirdik şu anda. Güzel bir kahvaltıyı hak ettik.
Ayva doğrarım buna ben. Keçiye ayva doğrayıp vermekte fayda var. Şimdi bir kahvaltı yapalım. Ondan sonra keçiye ayva doğrarım. Ayvaları sulayabilirim belki de ayva varsa üstünde. Evet arkadaşlar, bu da yeni güneş paneli mi? Şöyle göstereyim, 340 wattlık. Şu küçükler sağ baştan şöyle 100 watt, 100 watt. Bu zaten 30-40 watt bir şeydi. Bu duvara dayadığım olan da 340 wattlık. 340 volt, pardon, watt diyorum. Ama şu andaki güneş enerji sistemlerinde şu ikisi yetiyor. Akşam 6.30'da hava kararıyor. 6.30'da yakıyorum televizyonu falan. Çalışmaya başlıyor. 11.30 12'ydi. Hiç akü falan bitmedi. Televizyon çalışıyordu. Benim uykum geldi. Yattım. Yani ortalama 5 saat şu ufaklar idare ediyor. Bu büyük almamın sebebi bir iki hafta sonra bu şekilde güneş bulutlu olacak. Güneş bulutlu olduğu zaman, hava bulutlu olduğu zaman da tabii ki bizim bu güneş panelleri yetersiz kalıyor. Onun için büyükü aldım. Büyükü ayrıyeten bir sistem olarak kuracağım. Bunun amperi yüksek, büyük olduğu için amperi yüksek. Amper zaten bildiğiniz gibi amper çarpı volt eşittir watt yapıyor. Bizim de kullandığımız elektrikli makineler watt oldukları için ona göre daha iyi. Amperi yüksek olursa <coughs> daha fazla oluyor. Daha çabuk dolduruyor yani, pardon. Ben şimdi bir kahvaltılık hazırlayayım kendime. Evet arkadaşlar. Şimdi yabani dikenleri suluyorum. Bu yabani dikenler kışın büyüyor ve böylece keçiye yeşil ot sağlıyorum. Şu görmüş olduğunuz yabani dikenler işte. Bunları suladık mı Büyüyorlar. Soğuk havada da büyüdükleri için sıkıntı olmuyor. Soğuk havanın soğukluğundan etkilenmiyorlar. Horozlarımız da hemen yem var zannetti geldi. Bunları suluyorum ki kış ayında bile hayvan, keçi yani yesin. Şimdi havaların sıcaklığı da o kadar kötü değil. Soğuk hava olmuş olsa belki fazla hızlı büyümezler de 15 derece 20 derece arası değişiyor havanın sıcaklığı. Bu esnada bu dikenler büyüyor. Bu dikenler de keçimize yedireceğiz. Bunları o şekilde değerlendiriyorum ki sütlü diken diyorlar buna genelde. Halk dilinde sütlü diken. Biz de sütlü diken diyoruz. Eşek dikeni de deniliyor. Bunları zaten ben geçen hafta sulamıştım. Gayet iyi. Biçilecek vaziyete gelmişler ortalama olarak. Şimdi hava da serin olduğuna yılan olsa bile saldırmaz bize. Saldırsa da hareketli değildir. Yani sokturmayız kendimizi. Şöyle. Bu dikenlerle keçimiz beslenir. Şimdi gidip bir su daha doldurayım.